Bir soru. Evet, yine çok beğendiğim bir soru. Şöyle biraz büyüteceğim sizin için. Yine bir A B C'de dikdörtgen karton, dikdörtgen bir karton E F boyunca kesilip, şunlar birbirine eşit. Şurası dört birim, şurası doksan dikdörtgen olduğu için. Ve e, parçalar şu şekilde birleştiriliyor. Burası beş, burası doksan ve tabii ki şöyle yapalım. Eş yamuk, iki tane eş yamuk oluşturuluyor. Burası da dört, evet. Ne soruluyor bize? Sinüs, bakın soru burada. Sinüs C E üssü A, yani alfa diyelim, sinüs alfa soruluyor. Evet, soruyu anladık mı? Şimdi çözümüne geçelim. Bunun için ben aslında kendim şuraya bir çizerek yapmaya çalışacağım. Ya da şurayı önce burada biraz yapayım. X yerim olmayabilir. X. İlk önce şöyle başlayacağım. Alfa artı iki x eşittir üç yüz altmıştır. Alfa eşittir üç yüz altmış eksi iki x'tir. Her iki tarafın sinüsünü alırsam sinüs alfa eşittir sinüs üç yüz altmış eksi iki x'ten. Bu da dördüncü bölgede eksi sinüs iki x eşittir. Yani benim bunu da yarım açı formülümüzden eksi iki sinüs x çarpı kosinüs x diye açabilirim. Aradığım şey sinüs x ve kosinüs x. Şimdi onun peşine düşelim. Peki ben sinüs x şöyle, sinüs x'i nasıl bulabilirim? Burası dört, burası beş ve şu açının sinüsünü bulacağım. Evet, hazırsak yapalım. Şimdi şuradan dik indirirsem burası doksan, burası da ne diyelim? A olur diyelim. Burası dört olur, burası üç olur. X neye eşittir? X neye eşittir? doksan artı A'ya. Her iki tarafın sinüsünü alırsam sinüs doksan artı A, oradan o da kosinüs A olur. doksan eklediğim için dönüşür diğer fonksiyona. Kosinüs A neye eşittir? Tabii ki dört bölü beşe. Peki bana ne lazım? Hem sinüs x hem kosinüs x de lazım. Peki buradan her iki tarafın kosinüsünü alalım. Kosinüs x eşittir kosinüs doksan artı a. O da eksi sinüs x'tir. Sinüs a'dır. Sinüs a neye eşittir? O da eksi üç bölü beşe eşittir. Demek ki ben neyi buldum? Kosinüs x'i buldum.
Eksi üç bölü beş. Sinüs x'i de buldum. dört bölü beş. Bir de başında eksi iki vardı. Çarparsam hepsini yirmi dört bölü yirmi beş bulurum. yirmi dört bölü yirmi beş buluruz. Evet. Bunu ayrı yaptım. Evet sevgili çocuklar, bu da çok güzel bir soruydu bana göre. Şimdi diğer sorumuza gelelim. Burada A B C D dikdörtgeninde A F E üçgeni F E boyunca katlandığında A noktası B noktasının üzerine geliyor. Ve daha sonra E noktasının E noktasının D C, D C ve B C kenarlarına olan uzaklıkları on dört birimmiş. on dört birim. Yani buraya x dersek burası on dört eksi x'tir. Bu buraya eşit. Buradan şunu anlıyorum. Neden? Katladığımda üstüne geldiği için E'nin köşegenlerin kesim noktası olduğunu anlıyorum. Ve dolayısıyla A C yirmiymiş. O halde burası ne olacaktır? on. Burası doksan derece zaten. Buraya on dört eksi x. Buraya da x, x dersek buradan Pisagor'dan x'i bulabiliriz. Evet. Hemen hesaplayalım. X'in karesi artı on dördün karesi eksi yirmi sekiz x artı x kare eşittir yüz. iki x kare eksi yirmi sekiz x artı yüz doksan altı eksi yüz eşit sıfır. Buradan iki x kare eksi yirmi sekiz x artı doksan altı eşit sıfır olur. Her tarafı ikiye bölersem x kare eksi on dört x artı kırk sekiz eşittir sıfır olur. altı ve sekiz verirsek ikisine de eksi verdiğimde x x, x buradan altı veya x buradan sekiz olur. Dolayısıyla x altı ise bir kenar iki x olduğuna göre on ikidir. Diğer kenarda on altıdır. on dörtten on altıdır. Ve on iki ile on altının çarpımı da yüz doksan iki birim karedir. Bence bu da oldukça güzel bir soruymuş. Ne dersiniz? Evet, biraz sanki ikinci derece denklem girdi araya. Belki kurgu yapılabilir miydi? Evet. Evet, her zaman söylüyorum. Bu defa yapmadım. Biraz işlem gücümüz de gelişsin diye düşündüm. Çocuklar, kurgu da yapabiliriz.
Diyelim kurgu aklınıza gelmedi, bunu yapabilirsiniz. Nasıl? Onu görünce hemen ikinci yol altı, sekiz, on üçgeni olabilir mi diye düşünmeliyiz. Evet, altı verirsek sağlıyor. X eşittir altı. Bitti. Evet, bunu yapamazsak ikinci yoldan da devam edebiliriz. Her zaman aslında ilk önce kurguyu düşünürüm ama bu defa direkt işlem yaptım. Diğer sorumuz, diğer sorumuz. Diğer sorumuzda yine A C dört kök üç birim olmak üzere A E C noktalarında, A C E noktalarında e, çivilere gergin bir şekilde lastik gerildiğinde A E C eşkenar üçgeni oluşmuştur. Daha sonra tekrar bunların kenarlarından B D F ile, e, kenarları orta noktalarından orta nokta olduğunu söylemiş. Tekrar geriliyor dışarı doğru ve şekil ikideki düzgün altıgen elde ediliyor. Çok pardon. Ekranım biraz sarsıldı, kusura bakmayın. Evet. Ve burada lastik ne kadar esnetilmiştir diye soruyor. Aslında lastik uzunluklar farkını soruyor. Yani iki şekil arasındaki çevreler farkını soruyor. Mesaj bu aslında. Peki burası dört kök üç ise e, çevre A C E ne olur? Tabii ki üç çarpı dört kök üçten on iki kök üçtür. Peki düzgün altıgenin çevresini nasıl bulacağım? Şimdi ilk hali bu değil miydi? Evet. Burası otuz derecedir. Burası yüz yirmi derece. Burası otuz derecedir. dört kök üç ise buralarda dört dörttür. Yani her bir kenarı dört birim. Düzgün altıgenin çevresi ise D E F'nin çevresi ise altı çarpı dörtten yirmi dört santimetredir. Ve aradaki fark da e, lastiğin ne kadar esnediğini göstermiş oluyor. Evet. Cevabımız bu. Evet çocuklar, çözerken ekranı çok takip edemiyorum. Ee, görüp görmediğinizi sonradan fark ediyorum. Evet, şöyle bir kısaca biraz durduralım. Evet. Bir diğer sorumuz. Bir diğer sorumuz yine bir trigonometri sorusu ve bir dikdörtgen kenarları on sekiz ve on iki kök üç olan ve buradan A K boyunca katlanıyor ve şek-, ikinci şekil elde ediliyor. Burada Şöyle yani şurası doksan derece. Şey F G C, F G C şu açının, bu açının tanjantı soruluyor. Bu açıyı bir ulaşmaya çalışalım. Burası on iki kök üç, burası dört. Tamamı on sekiz olduğuna göre burası da on dört birimdir. Şurada bir yamuk var. O yamuktan özel bir üçgen bulabilir miyim? Şöyle bir çizeyim. Burası da ikidir. Burası on ikidir. Burası on iki kök üç olunca evet, burada özel bir üçgen çıktı bakın. Yani A, A kök üç ise burası altmış derecedir. Burası da otuz derecedir. doksan. Peki katlandığı için burası da altmış derece değil midir? Eşittir. Peki e, burası otuz derece. altmış. Şurası kaç derece olur? Burası altmış derece olur. doksan. Burası ne olur? otuz olur. Devam edelim. Burası otuzdur. doksan. Burası altmış olur. Tekrar altmış olur. doksan. Alfanın otuz derece olduğunu görüyoruz. Alfa otuz derece. Peki tanjant otuz neye eşittir? bir bölü kök üçe. Cevap bir bölü kök üç. Bence bu da çok güzel bir soruydu. Evet sevgili öğrenciler, şimdi sırada son sorumuz var. Burada sürtünmeli eğik düzlem, sanki fizik gibi, fizik <laughs> dersi gibi. Ee, eğik düzlemlerde birinci konumda bir kenarı iki birim olan iki kare ok yönünde hareket edip ikinci konuma gelince duruyor. İkinci konum. Burada açılarda verilmiş yüz yirmi derece, F G altı kök üç, e, x kaç birimdir diyor. Şuraya geldiğinde burası iki, burası iki, şurası doksan, tamamı yüz yirmi idi. Buraya ne kalır? otuz derece kalır. Burası otuz derece. Ben bu orada bir ikizkenar yamuk oluştu. Bunu şöyle çizmek istiyorum. Evet, burası otuz derece, iki. Şurası da altı kök üç verilmiş zaten. iki. Burası altmış derece. Buradan dik indirdiğimde burası altmış. doksanın karşısı ikisi, otuzun karşısı birdir. Burası kök üçtür. Aynı şekilde burada da bir kök üç. Buraya ne kalır? dört kök üç. Burası dört kök üçtür. Ve evet, x'i bulduk. Aslında o kadar da zor değil. Hatta hiç zor değilmiş. Korkutucu görünüyor ama son derece basit. Evet sevgili öğrenciler, size hazırladığım sorular şimdilik bu kadar. Bir sonraki video çözümümde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Lütfen derslerinizi aksatmayın.
Ee, anlamadığınız yerlerde bana her zaman ulaşabilirsiniz. Telefonumu alabilirsiniz. Ee, sınıf öğretmeninizden soru gönderebilirsiniz. Ve öğrencilerime soru çözüp gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.